Yeni bir araştırma hakkında konuşacağım sizinle. Kanada dünyada en çok depresyon ilacı kullanan üçüncü ülke. Aynı istatistikte Türkiye'yi gördüm. Türkiye sonlarda. Kanada'da insanlar istediklerine erişebiliyorlar. İstedikleri her şey var. Peki neden bu insanlar bu kadar depresyon ilacı kullanıyorlar? Buradakiler Türkiye'ye göre daha mı mutsuz? Yoksa bizimkiler mutsuz, bizimkiler depresyon ilacı kullanmıyor. Onlar çok önemsemiyor mu? Bunu bir tartışalım istiyorum. Kardeşim bir insan, bir insan bunu niye yer? Bunu kendinize yapmayın, yemeyin şunu. Dostlar, bazı yerlerde böyle ücretsiz kütüphaneler var. Buradan gelip kitap değiş tokuş yapabilirsin. Çok güzel bir şey. Bakın kişinin kapısına alışveriş siparişleri geliyor. Evin arkasında trambolin var. Güzel bir bahçeli evi var. Ama insanlar mutsuz. Neden? Neden biz onca sıkıntıya rağmen, onca ekonomik probleme rağmen biz mutluyuz da bu insanlar mutsuz? Evin arkasına basketbol potası koymuş, taşınabilir. İstediği zaman gelip burada basketbol oynayabiliyor. İki tane güzel kitap seçtim oradan. Yemek tarifi kitabı. Birisi aileyi doyurmakla ilgili, diğerisi de vegan tarifler. Burada birçok kişinin evinin arkasına görüyorsunuz. Bir tane küçük garaj, bir tane de geniş bir garaj. Elektrikli Porsche'sini şarj ediyor. Evler çok büyük. Bir ya da iki kişi yaşıyor. Bu evlerde görüyorsunuz. Garaj, evin kendisi, ikisinin arasında bahçeleri var. Bu insanlar neden mutsuz arkadaşlar? Neden çok fazla depresyon ilacı kullanıyorlar?